Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine çok efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni bir klan açacağız. Bildiğiniz gibi benim farklı farklı bayağı bir hesabım var arkadaşlar. Hesaplarımdan biriyle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta klan açacağız. Ve o klanı arkadaşlar hepinizi bekliyorum. O klana gelmeyi unutmayın. O kulübü de arkadaşlar Türkiye sınavına sokacağız. O kulübün de gücünü herkese göstereceğiz hocam. Ve arkadaşlar o kulüple beraber her zaman söylerim arkadaşlar. Her kulüp kurduğumda o kulüptekilerle hep oynuyorum. O klana gelen arkadaşlarla da hep oynayacağım arkadaşlar. Ama müsait olduğum zamanlar. Yani müsait olmadığım zaman davetleri reddediyorum, haberiniz olsun. Yani o klana da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Türkiye sınavına sokacağız. Bu kulübün şerefine de arkadaşlar sizlerden bu videoya 200 like bekliyorum. Yani arkadaşlar gördüğünüz 3. bir klan açıyoruz. Sırf arkadaşlar hepiniz gelin diye. Yani herkes klana katılsın diye 3. bir klan açtık arkadaşlar. O yüzden sizlerden bu videoya 200 like bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalda abone değilseniz böyle efsane çılgın videoları kaçırmamak için kanala abone olup tüm bildirimleri tümünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda bildirim tuşu var. Oradan arkadaşlar bildirimleri açın ve tümünü yapın. Hemen arkadaşlar videolardan haberdar oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Eğer ki videoyu beğendiyseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuza geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Noob Musti hesabımdayım. Buradan arkadaşlar kulüplere geldim. Bu kulübü arkadaşlar hepiniz bekliyorum. O yüzden mutlaka arkadaşlar yorumlar kısmına zaten kulübün ismini de koyacağım. Zaten videoda da arkadaşlar kulübün ismini göreceksiniz. Bu kulübe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gerçekten bu kulüpte büyüteceğiz arkadaşlar kendi emeklerimizle. Hocam arkadaşlar kulübümüzün adı ne olsun sizce? Ben arkadaşlar Mustafa Eğilmez diye yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar Mustafa Eğilmez 2 sığmıyor arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Bunu böyle yapıp böyle boşluk bırakmadan 2 yazdığım zaman arkadaşlar sığıyor. Sizce nasıl yapalım? Ben bunu çok anlamadım. Ama arkadaşlar bu kulübü Türkiye sınavına soksak, bunun da ismi Mustafa Eğilmez olsa, yani bir sürü Mustafa Eğilmez kulüpleri böyle arda arda, of be. Yani karman curman olsun arkadaşlar. Mustafa Eğilmez 2 kulübü falan olmasın. Full hep Mustafa Eğilmez kulüpleri olsun arkadaşlar. Bunu da böyle yapmış olduk arkadaşlar. Açıklamaya da YouTube Mustafa Eğilmez yazalım. YouTube Mustafa Eğilmez yazdık arkadaşlar. Buradan şöyle bir çizgimizi atalım. Tamam. Buraya da arkadaşlar Mustafa Eğilmez 2 ikinci resmi klanıdır. Dur. K'yi büyük yapayım. Klanıdır. Klanıdır. Klanıdır.
Tamam arkadaşlar, bunu da böyle yaptık. Tamam, güzel arkadaşlar bence. Şunu da şöyle yapalım, güzel. Tamamdır. Arkadaşlar rozet olarak da her zamanki gibi tabii ki de Türk bayrağımız nerede hocam? Ay yıldızımız arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar ya, böyle hem kırmızı beyaz ya, bir de yıldız var. Türk bayrağını hatırlatıyor. Çok iyi oluyor yani. Hocam kulübün bu ikinci bir kulübümüz olduğu için arkadaşlar giriş kupasını ben 15.000 yapacağım arkadaşlar. 15.000 yapacağım. Ve kulübümüzü arkadaşlar açık yapacağım. Herkes doldursun hocam. Gelen gelsin arkadaşlar. 15.000 kupa üstü olan bütün arkadaşlarımız bu klana gelmeyi unutmasın arkadaşlar. Gerçekten bu kulübü de TR sıralamasına sokacağız. Şöyle Türkiye sıralamasında göstermek istiyorum arkadaşlar. Hayra ne yaptın sen ya? Hacı Hayra bayağı bir kasmış ha. Arkadaşlar şu anda Türkiye sıralamasında yokuz. Ben zaten bizim ana kulübü göstermek için girdim arkadaşlar. Vay, bizim ana kulübe bakın. Oo, oy, Türkiye 41.yiz arkadaşlar. 41 kere maşallah hocam ya. Arkadaşlar vallahi 41 kere maşallah hocam. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz yani, bizim ana kulüpte yakıyor ortalığı, geçiyor hocam. Diğer sezon arkadaşlar 44K hatta 45.000 kupaya doğru kasmaya başlayacağım. Siz beklemede kalın. Videoyu beğenip kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten efsane videoları kaçırmayın derim bence. Siz arkadaşlar beklemede kalmayı unutmayın. Gerçekten efsane videolar gelecek. Hocam gördüğünüz gibi bu kulübe de arkadaşlar siz nesiniz ya? Abi şu kulüp isteklere bak arkadaşlar, şunlara bak ya. Abi siz nasıl kralsınız ya? Eyvallah arkadaşlar, bu arada adamsınız. Baksanıza YouTube Mustafa Eğilmez. Klanımdan bile çıkarım Musti için Musti Kral <laughs> aksini iddia eden uyar. <laughs> Musti Kraldır, gerisi yanılır. Eyvallah arkadaşlar. Dedim bekle. Musti her karakterin Eger'dir, özellikle de koltuk. <laughs> Seviliyorsun. Eyvallah arkadaşlar. Seviyorsun kral. Eyvallah. Aleykümselam. <laughs> Buraya. Arkadaşlar bayağı bir istek gelmiş. Hepinize canı gönülden çok çok teşekkür ettim. Şöyle bir bakalım. Kulüpte değilmiş. Bu arkadaşı alalım arkadaşlar. Sonra bunları da sonradan alırız arkadaşlar. Hiç problem yok. Hatta buradaki arkadaşlar şu anda açtığım kulübümüze katılmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten hem bu kulübü hem de arkadaşlar diğer kulübümüzü büyüteceğiz. Her videoda arkadaşlar artık her yan hesabıma geldiğim zaman videolarda hep bu böyle yan kulüpteki arkadaşlarla beraber video çekeceğim. Haberiniz olsun. Ana hesaptayken davetleri kabul etmiyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Çünkü ben oyuna ya kupa kasmak için giriyorum ya da arkadaşlar video çekmek için giriyorum. Haberiniz olsun. Buradan arkadaşlar şeyi de açalım. Oğlum gelen şu emoji atıyor ya.
Şuradan arkadaşlar Dead Team'i de alalım arkadaşlar. Dead Team'de oynamak istiyordu. Ha tamam, bunun çıkması gerekmiş arkadaşlar galiba. Çünkü benim sohbetim sessiz olduğu için gitmem gerek yazamadı. Biz arkadaşlar buradan Furkan K'ye gelmiş. Tamam. Tamam, güzel. Hadi hacı hazırı verelim arkadaşlar. İnşallah da maçı kazanacağız. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de böyle etkinliklere böyle videolar çıkmak istiyorsanız mutlaka kanala abone olup o bildirim zilinden tümünü açmayı unutmayın. Çünkü bildirimleri açarsanız arkadaşlar tak diye size bildirim geliyor. Haberiniz olsun. Böyle etkinliklere katılabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hem benimle oynuyorsunuz arkadaşlar hem de videoya çıkıyorsunuz. Hani bence katılın derim arkadaşlar. Tamam abi, çok iyi. Hop. Of be. Hop. Hop. 7 o. Çok iyi abi. Şu kolta şu anlık ateş etmeyeceğim. Helal olsun. Tamam, güzel. Güzel abi. Bak arkadaşlar topu izleyin. Abi şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop. Lan at artık. Tamam abi, güzel bir şekilde bu golü de attık arkadaşlar. Gayet güzeldi. Hocam hadi yaparız. Bak bizim eleman şeymiş. AFK kaldı. Ama hiç problem yok. Hiç problem yok. Şunu şöyle ye. Sen de onu öyle ye. Lan gelmedi adam yanıma. Hop onu ye. Çok güzel yedi. 400 can ama. Tamam. Bizim elemana bot oynuyor arkadaşlar ama hiç problem yok. Şimdi Mustafa abisi taşıyacak. Bak iyi izleyin. İyi, iyi izle ke. İzle ke. İzle ke. İzle ke. Arkadaşlar oynuyoruz ya. Vallahi billahi. Hocam at bakayım o topu. Sen attın reis adam. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Bu şekildeydi arkadaşlar videomuzda. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ettim arkadaşlar. Adamın da dibisiniz. Gerçekten canımsınız. Bu kulübe de katılmak isteyenler katılabilir. Bir önceki klanımıza da katılmak isteyenler katılabilir arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.